Evet, şimdi ben bu üst parçanın alt overlock'unu çektim. Overlock'unuz yoksa sıkıntı etmeyin. Ee, buradaki çapraz dikiş dediğimiz e, ayarı alıp o, o şekilde de ne yapabilirsiniz? Alt tarafı kapatabilirsiniz. Evet, üst bedenin ben e, cırtını diktim. Alt tarafına overlock'unu çektim. Overlock'unuz yoksa sıkıntı değil. Sufle dikişi yaparak da makine ayarınızda, yani şu çapraz dikişi yaparak da burayı güzel kestikten sonra kapatabilirsiniz. Bu şekilde temizlenmiş olacak. Üzerine cırtını diktiğiniz yerde şu şekilde kapanmış olacak. Şimdi buranın ölçüsü yaklaşık ölçtüğümde yirmi santimdi. Ben aşağısı bol büzgülü bir elbise istedim. O yüzden kestiğim parça bunun neredeyse iki buçuk katı. Yani yaklaşık elli santimetrelik bir parça. Tabii bebeğin bu arada e, elbisenin geldiği kısımdan sonra boyunu ne kadar istiyorsanız oradan ölçümleyerek, yani şöyle bir dikiş payı boyu aldım. on iki on üç santimetre gibi olsun istedim. O yüzden bu parçam on dört santimetre. Birer santim dikişe kıvırma payı giderse e, diye böyle bir parçayı kestim. Overlocklarını çektim kenarına. Şimdi bunu büzgü ayarı yapacağız arkadaşlar. Büzgü için de makinenizin gevşek dikiş ayarında olması lazım. Yani en son ayara getiriyorum. En bol dikişe, tansiyonu da düşürüyoruz. Yani dörde aldım mesela adımı. Tansiyonu da sıfıra düşürdüm. Ondan sonra buna büzgü yapabilmek için ne yapacağım? Her iki tarafından, pardon, iki dikişle büzgü yapacağım. Bunun için de iki kere ayar yaptıktan sonra bol dikişle şöyle makinemiz alıyor mu? Şöyle çekelim. Bu kısmı çift dikiş atacağız. Evet, bakın şimdi burada en bol dikişle iki tane böyle paralel birbirine dikiş yaptık ve sonda alt iplerini, özellikle üstteki ipleri kısa kestim bu nedenle. Alt iplerini uzun bıraktım. Alttaki ipleri tutarak çekiyoruz ve bu şekilde güzel bir büzgü elde edeceğiz. Tabi başlarken de bu tarafı kapattığım için dikişi oradan kaçma ihtimali de yok. Oraya kadar büzgüyü ilerletiyorum. Evet, bu şekilde de altı hazır olacak. Şimdi büzgüsünü yaptığımız eteğimiz ve üst bedeni karşılaştırıyorum. Yani şöyle baştan birazcık içeri kıvrılma payını bırakıp ölçümlüyorum. Bunun kadar olması gerekiyor çünkü. Evet, buradan da içeri kıvrılırsa şu an için büzgü ayarımız tam demektir. Bunu daha sonra katlıyorum.
Şuradan hafif. Evet, buradan yine bir iğne takalım. Ve bu kısmı makineye çekiyorum şurayı. Nereye kadar? Açıklık bırakacağım rahat giyebilmesi için. Şu kısma kadar dikiyorum. Evet, dikişimizi yaptık. Rahat oturtabilmek için şu kısmı açık bıraktım. Ters çeviriyoruz. Sonra üst bedenimizi bunun içerisine yerleştirip şu şekilde. Büzgü olan taraftan dikmeniz daha iyi çünkü büzgüleri ayarlayarak, yani düzelterek dikmeniz lazım. Dışarıdan e, şu şekilde kıvrılıp kötü kalmaması için. Buradan şöyle bir kıvırma payı düşünüp iğneliyorum birkaç yerden. Büzgüleri düzelterek. Bu şekilde. Evet, şuradan birazcık büzgüyü kaçırdım ama çok sorun değil. İpleri çünkü kısaltmıştım. O kısmı ne yapabiliriz? Elimizle tekrar tel yaparak da toplayabiliriz ya da şu şekilde bu uca kadar. Evet, şöyle büzüldü bile. Kıvırıp burayı tutturuyorum. Banttan dolayı rahat girmedi. Evet. Şimdi bunu normal ayara aldığımız makinede her tarafını dikeceğiz. Daha sonrasında istersek bu tel dikişlerimizi sökersek büzgümüzü düzgün diktikten sonra daha güzel bir görüntü ortaya çıkacak. Onu yapalım. Dikerken dediğim gibi dikkat edeceğiniz şey büzgüleri elinizle düzelterek, yani özellikle iç taraftan, çünkü arka taraftan düzgünlüğü önemli. Bu kısımda dikmemiz gerekiyor. İki dikişin tam ortasından gidiyorum. Alttakini daha sonra sökeceğim. Evet, böyle toplananları elinizle aça aça düzelterek bu kısmı dikiyoruz.
Evet arkadaşlar, bakın o kadar dikkat etmeme rağmen mesela şurada büzgüyü görüyor musunuz? Birazcık ne olmuş? Dışarıya taşmış. Ne yapabilirim? Bu kısmın içeriden dikişini açıp burayı tekrar içeriye alıp dikmem lazım. Öyle bir düzeltelim. Evet, şimdi elbisemizin son aşaması ne olacak? Etek boyunu katlamanız diktikten sonra onu da bu kısmı içeriye çevirip ince dikiş atarak tamamlayacağız. Sonrasında güzelce ütüleyeceğiz. Tel dikişlerini sökeceğiz. Bir de isterseniz şu kısma küçük bir fon, e, fiyonk yapalım. Fiyonk için de şöyle küçük bir parça kestim. Bunun şu kısmını kapatma dikişi yapalım o kısmına. Bura içeri bakacak şekilde şöyle katlıyorum ve yanları dikiyorum. Şöyle aradaki ipleri keselim. Fazla olanları. Şimdi bunu ters çevirelim. Şöyle dikiş attığımız kısım, tabii makas tehlikeli, delmeden kumaşı. Evet, böyle kare bir parça elde ettik. Bunu şöyle küçük fiyonk yapacağız. Ortasına da onun için bu kumaşı şöyle katlıyorum. Bir de böyle, bir de ortadan, yani biye şekli veriyorum. Ve bunu yaptığım zaman fiyonkumuz da hazır olacak. Şuradan dikiyorum. Evet, bakın elbisemiz hazır. Bebeğimize giydirelim. Bence bu elbisenin üzerine bir de aynı kumaştan güzel bir şapka yapılırsa çok güzel olacak. Onu da yapalım. <laughs> Evet. Cırtını da kapatıyoruz. Saçlarımıza dolanabilir tabii. Evet, bakın.
Ayağı da kaldıralım. Evet, bu şekilde elbise dikmek için arkadaşlar ihtiyacınız olan küçük kalıplar hazırlarsanız sonrasında dediğim gibi çok kalıba da ihtiyacınız olmuyor. Kolsuz bu şekilde istediğiniz boyutlarda elbise hazırlamanız mümkün. Tabii çok güzel yapan arkadaşlarım var. Ben şimdi biraz böyle kamera önünde de e, açıkçası heyecanlanarak birazcık diktim bunu ama güzel oldu bence. Ve e, başına da dediğim gibi aynı kumaştan güzel bir şapka yaparsak oldukça güzel bir kıyafet olacak. Ayakkabıları ve tabii hoş bir görüntü elde edeceğiz. E, elbise konusunda da kollu elbise dikimi de yapacağım bunun peşine. Kolları olan bir elbiseyle nasıl çalışabiliriz? En basit anlamda nasıl dikeriz diye. Tabii onda biye falan da kullanmamız gerekecek. E, hangi tür e, video istediğinizi bana daha önceki videolarımda bahsettiğim gibi atarsanız o doğrultuda hareket etmeye çalışıyorum. Bu arada çok güzel yorum yapan takipçilerim oldu. Çok teşekkür ederim hepsine. E, elimden geldiğince onlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Kalıp isteyen arkadaşlarıma kalıpların resimlerini yolladım. Ne kadar faydalı olur bilemiyorum ama e, dediğim gibi ben de aslında tek bir kalıpla hiçbir zaman çalışmıyorum. Her bebek için ayrı kalıp çiziyorum. Bu da çok farklı mesela. Daha küçük boylu bir bebek. Ama en azından hani ona göre ellerinde bir kalıp olursa rahat çalışabilirler adına. O şekilde yardımcı olmaya çalıştım. Umarım e, ben elimden gelen desteği yapabiliyorumdur. Bu çok keyifli bir iş. Ama çok severseniz yani ya da severseniz e, çok zevk alabileceğiniz bir hobi. Çocuklarınızı sevindirmeniz mümkün bu şekilde. Onlara oyuncaklarına güzel elbiseler dikebilirsiniz. Eski oyuncaklarını yenileyebilirsiniz. Yani bu işin aslında sonu yok. Sevdikten sonra hepsi geliyor. Hepinize çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda isterseniz başka bir elbise, hatta iç çamaşırı dikimi yapabiliriz. Hoşça kalın.